Copy paste yazmışım, bakıyorum da numara yok.
He tabii.
Kim bilir nerede şimdi? Hadi bu.
Ya artık numara yazmak var da ben öğrenci hoca çocuktan alır bir şey olur.
Abi kedi burada. Bak kedi burada hemen, gördün mü?
Ya aynen doğru söylüyorsun. Herhalde bir şey vardır.
Not isterler benden.
Kim bu ne?
Var sende hocam. Yoktu zaten. İtfaiye geldi, sesi açtı.
Ha burada yaşa.
Ha.
Çok kuştu yaşa. O yanlar gitti. O yana gidiyor. Ya gitmedi. O
Aa burada ya, yavru ya. Aa bak. Çok mu küçük? Daha küçük küçük. Tam önünde.
Acaba mama kokusu falan gelir mi ki? Ne yapsak? Mama mı alsak yani? Gördün mü bak.
Böyle çubuk, çubuk uzatsa böyle bir çubuk. Demirden yiyor. Çubuk dal, dal uzatsa böyle de. Hadi çıkar çıkar. Vur bak çıktı. Çıktı. Kovala abi alttan.